Selam dostlar, ne haber? Kahin Ahtapot Pol'ü çoğunuz bilirsiniz. Bilmeyenler için kısaca anlatayım. Pol adlı ahtapot, iki bin on Dünya Kupası'nda Almanya'nın oynadığı maçların tamamını doğru tahmin ederek bir fenomen haline gelmişti. Biz de neden bu uygulamayı Galatasaray'ın maçları için devreye sokmayalım ki dedik ve Ahtapot P E S yapmaya karar verdik. P E S iki bin yirmide Galatasaray'ın kadrosunu güncelledik ve Fenerbahçe'yle bir maç ayarladık. Maçın sonunda bilgisayar kararıyla kazanan taraf sekiz sıfırlık skorla Galatasaray oldu. Gollerimizi ise Gomis üç, Ryan Babel iki, Emre Kılınç ve Patrick Van Aanholt attı. Peki sizce Galatasaray'ımız sanal alemde ezip geçtiği Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yine yenebilecek mi? Yorumlarda görüşlerinizi, skor tahminlerinizi ve varsa gol atacak oyuncu beklentilerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim D maçta sahaya çıkacak ilk on bire. Ligde pek bir iddiası kalmayan Galatasaray'ımız Fenerbahçe'ye Ülker Stadı'nda saat yirmi otuzda oynanacak maçta konuk olacak. beIN Sports'tan canlı yayınlanacak karşılaşmada Galatasaray'ımız rakibini yenerek bu sezonki ikinci derbi zaferini elde etmek istiyor. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. İşte Galatasaray'ımızın Fenerbahçe derbisinde sahaya çıkması beklenen muhtemel ilk on biri. Kalede Fernando Muslera, defansın sağında Omar El Abduli, stoper ikilisi Nelsson ve Marcao, sol bek Patrick Van Aanholt, orta sahada Taylan Antalyalı ve Berkan Kutlu var. on numara pozisyonunda Cicaldau, sağ kanatta Emre Kılınç, sol kanatta Ryan Babel ve ileri uçta Bafetimbi Gomis. Galatasaray'da ayrılık. Fransa Lig birde geçtiğimiz sezon Paris Saint-Germain'in hegemonyasını kırarak şampiyon olan Lille'in bu başarısında çok önemli bir pay sahibi olan milli futbolcu Burak Yılmaz sezon sonunda takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Fransız medyasının iddiasına göre milli futbolcunun ayrılmasına kesin gözüyle bakılırken otuz altı yaşındaki oyuncunun bir sonraki durağının ise Türkiye Ligi olacağı belirtiliyor. Yakın dönemde Türkiye'den birçok transfer yaparak Yusuf Yazıcı, Zeki Çelik, Burak Yılmaz ve Mustafa Kapı gibi oyuncuları kadrosuna katan Fransız temsilcisinin bu transferleri Mustafa Muhammed'i transfer ederek bir yenisini eklemek istediği öğrenildi. Sezon sonu Lille'den ayrılacak olan Burak Yılmaz'ın yerine yapılacak transfer için Fransız Leon Sport ortaya bomba bir iddia attı. Habere göre Burak Yılmaz'ın yerini güçlü bir golcüyle doldurmak isteyen Lille, Galatasaray'ın golcüsü Mustafa Muhammed'i on milyon euroluk bonservis bedeli ödeyerek transfer edecek.
Galatasaray'da deprem. Süper Lig'in otuz birinci haftasında sahasında Fatih Karagümrük'ü iki sıfır yenen Galatasaray'da teknik direktör Torrent maç sonrası yaptığı açıklamalarda kötü haberi verdi. İspanyol teknik adam özellikle Beşiktaş ve Barcelona maçlarında sergilediği performanslarla çok büyük çıkış yapan Mostafa Mohamed ve takımın en yetenekli oyuncularından biri olan Sofiane Feghouli'nin Fenerbahçe maçında oynayamayacağını söyledi. İspanyol çalıştırıcı Domenech Torrent, "Oyuncularımın başlangıcıyla ilgili memnunum. Milli aralardan sonra ne olduğunu iyi bilirim. Her zaman zor maçlar oynanır. Futbolcular bu dönemlerde farklı çalışıyorlar ve kendilerini milli takıma atıyorlar. Milli takımdan sonra bu maça odaklanmanın ne kadar önemli olduğunu anlattık ve oyuncularımdan çok iyi bir geri dönüş aldık. Zamanımız var. Fenerbahçe maçına en iyi şekilde hazırlıklarımızı yapacağız. Kimin oynayacağını bilmiyoruz ama kim sahada olursa olsun en iyi şekilde sahada olacağız ve Fenerbahçe'ye en iyi şekilde hazırlanacağız. Kimlerle oynayacağımızı bilmiyoruz ama Mostafa Mohamed ve Sofiane Feghouli'nin derbide oynama ihtimali yok." İfadelerini kullandı. Dünyanın en hızlı futbolcusu Galatasaray'a. Bolt'tan bile hızlı. Galatasaray'da sular durulmuyor. Bir yandan otuz Nisan'da yapılacak seçimlerde yeni başkanını seçmeye hazırlanan Sarı Kırmızılılar'da bir yandan da transfer listesi oluşturulmaya devam ediyor. Geçtiğimiz sezon sonunda Terim'in kontratının bitmesi ve yine seçim gündeminin yoğun olması nedeniyle aynı sıkıntıları yaşayan Galatasaray bu kez seçimden önce scout ekibinin belirlediği oyuncuları kısa listeye ekleyecek. Kanat bölgesine hızlı bir oyuncu transfer etmek isteyen Galatasaray'ın yetenek avcılarının favorisi Flamengo'da forma giyen Bruno Henrique. Dünyanın en hızlı futbolcusu olarak tarihe geçen Brezilyalı futbolcu yapılacak başkanlık seçiminin ardından Galatasaray'ın yeni patronunun transfere onay vermesi halinde parçalı formayı giyecek. Galatasaray'ın transfer listesinin tepesine yazdığı Henrique mükemmel hızının yanı sıra üstün top tekniğiyle de beğeni topluyor. Kariyerinin en parlak sezonunu iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda geçiren Bruno Henrique, söz konusu sezonda kırk altı maçta yirmi altı gol atıp dokuz asist yaparak tam otuz beş gole doğrudan etki etmişti. Asıl mevkisi sol kanat olan Sambacı, görev verilmesi halinde sağ kanat ve santrfor pozisyonlarında da forma giyebiliyor. Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan Henrique, Flamengo'ya iki bin on dokuz yılının Ocak ayında Santos'tan transfer olmuştu.
Galatasaray'a yirmi beş milyon euroluk Marcao piyangosu. Galatasaray yeni sezonun kadro planlamasını yapmaya başladı. İç ve dış transferde önemli adımlar atmaya hazırlanan Sarı Kırmızılıların gelir beklediği en büyük hamle ise Marcao'nun satışı gibi görünüyor. Takıma verilen dört günlük izinde İtalya'ya giden ve burada temsilcisiyle beraber hem Roma hem de Napoli ile transfer görüşmeleri yapan Brezilyalı savunmacı için artık kulübe resmi tekliflerin gelmesi bekleniyor. Bu sezon Avrupa Ligi'nde forma giydiği sekiz maçın yedisinde haftanın on birine seçilerek adını devlere duyurmayı başaran Marcao için şimdiden çok yüksek bir bonservis bedeli belirlendi. Sarı Kırmızılıların Marcao'nun menajeriyle de görüşerek kapıyı yirmi beş milyon eurodan açarız dediği öğrenildi. Galatasaray'ın İtalyan sportif direktörü Sensibile'nin Marcao'ya Serie A'dan yapılacak tekliflerde bizzat devreye gireceği de gelen haberler arasında. Campos'ta başta Fransa ve İspanya olmak üzere birkaç ülkede daha ilişkilerini kullanarak yirmi beş yaşındaki futbolcunun piyasa değerini yükseltmeye çalışacak. Diğer taraftan olası bir Marcao satışına karşı Sambacı'nın yerini kısa sürede doldurmak isteyen Galatasaray bir stoper havuzu oluşturdu. Bu doğrultuda aralarında yerli oyuncuların da olduğu genç ve gelecek vadeden birçok savunmacıyla görüşmeler yapılacak.